Değerli Instagram izleyicilerimiz, Facebook'ta yayın yapmıştık. Sizinle de yapalım. Şu an İstanbul'da beklenen kar geldi. Görüyorsunuz yoğun bir şekilde kar yağışı. Şu arkamız Marmara Denizi. İşte bu arkada TEM otoyolu, E5 otoyolu. Arkamız Marmara Denizi. Bu şekilde. Evet. Evet, trafik sıkışık. E5 karayolu şu anda kapalı. Tıkanmış durumda. Belediye. Evet, burada da gördüğünüz gibi atların yarıştığı Veli Efendi 24 saat elektrikleri yanar. Parasını kim öder tabii, çok ilginç. Akşam ezanı okunuyor. Berekettir. Bu ara size de ezanı dinletmiş olalım. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda yoğun bir şekilde kar yağışı. Karşısı Çamlıca Tepesi, Marmara Denizi ve kar yağışı var. İstanbul'un çirkin silüetleri de burada. Yapanlara Allah hesaplarını sorsun. Bu da bizim kozmik bahçemiz. Manolyalarımız, mandalinlerimiz, güllerimiz, çiçeklerimiz. Evet, kar yağışı devam ediyor. Ezanı Muhammedi, İstanbul'da akşam ezanı vakti. Kar berekettir, kar şifadır. Unutmayalım. Kar şifadır. Kesinlikle kar havadaki azotu alır, yere indirir. Onun için topraklara azot atmaya gerek yok. Bugün bir portakalın bir diliminde 21 tane kimyasal zehir çıktığını bugün bir yayında okudum. Çok üzüldüm. Bütün meyveler, sebzeler zehirlenmiş atılan kimyasallardan. İşte o gökyüzünde bir hektar alanın üstünde 80 ton azot var. Bu azot yere iniyor, karla iniyor, yağmurla iniyor. İnmiyorsa bereket yok demektir. Niye yoksa berekette? Ben yağmurları bile gece yağdırırım diyen yaratıcıya kul olmak lazım. Habibine ümmet olmak lazım. Allah'tan başka Allah'lığa soyunanlara, kibir ehline de onların günahından dolayı da bizler de çekiyoruz. Ona göre ben herkesi şuurlu birer insan, sonra Müslüman olmaya davet ediyorum. Hakikaten bizim yaptıklarımız, fiiliyatlarımız, düşüncelerimiz ben yok biz ruhu bizleri diriltecektir diye söylemek istiyorum. Kar İstanbul'a hayırlı olsun.
Bereket olsun diyoruz. Rabbim evsizlere, canlara da yardımcı olalım. Kedilere, köpeklere, hayvanata. Aslında Allah buyuruyor ki, Efendimiz'den öğreniyoruz. Ben yağmurları yağdırırım. Kullarım nankörlük etse de hayvanların ve nebatatın rızkı için gönderiyor. Biz de istifade ediyoruz. Rabbim ona kul olmayı, Habibine ümmet olmayı nasip etsin. Ölüm ve ihtiyarlıktan başka her derdin devası vardır. Devası vardır. Evet, şu an hızlandı kar yağışı. Devası vardır. Ya kainat şifahanesinde arayın. Kanser, kısırlık, işte aşı vurunanlar hiç önemi yok. Gelin kainat şifahanesi derde deva. Maranki alışveriş sitelerimizden bizi izlemeye devam edin diyoruz. Allah yar yardımcınız olsun.